Evet, bir hafıza bir hafıza tazelemekte fayda var yani.
Yani şimdi biliyor bir hafıza tazeleyelim bence de. Şöyle bir arkadaş vardı hani Berat olarak. Bu videoyu hepimiz biliyoruz aslında. Ama e, hani bir daha bir izleyelim, dinleyelim isteriz biz.
Ağustos, Eylül, Ekim aylarında bol bol döviz alıp altı liradan yedi liradan, niye? Dolar on lira olacak ya, on beş lira olacak ya, altı liradan yedi liradan toplayalım dolarları, ha on on beşe satarız. E sonra ne oldu? Dolar düştü beş liraya. Şimdi bunlar kara kara düşünüyor. Eyvah eyvah. Ne yapacağız? Şöyle bir kriz çıksa da bir füze yağsa da şu olsa da bu olsa da bir dolar yükselse de bir satsak da bir kar etsek. Çok beklersiniz. Hele de seçimden sonra daha çok beklersiniz.
Evet, yani
Evet. <laughs> İnanılmaz.
böyle bir e, ne diyelim artık bir monolog olarak gerçekleşen söylem e, seneler sonra mı diyeyim, ne kadar oldu bu? Bu sene mi bırakmıştı? Ne zaman bırakmıştı Berat Albayrak? Geçen sene bırakmıştı değil mi?
Geçen sene ya. Geçen sene galiba aynen.
Bir sene içinde doları on yapıyoruz. Tabii orada daha dramatik yapmak isteyenler bir lira bir sent diyor kardeşim. Bunu da bir yerine <laughs> not et istersen. <laughs> Öyle bir sıkıntı var. Yani e, tamamen yetersiz, bilmeyen insanların bir takım şeyler el atması yüzünden ne kadar çok yani acı çekiyoruz aslına bakarsan millet olarak. E, bu Berat Albayrak'ın ben en çok sunumlarını beğeniyordum abi. Çünkü şey, hani yani üniversitede öğretilirdi PowerPoint. Bunda yaşı biraz daha yakın bize biliyorsun. Yani tam üniversite bir, PowerPoint yüz bir kıvamında biliyorsun Sabancılara falan sunum yapıyordu arkadaş. Hatta iki haftada bir falan sunum yapıyordu. Sonra beşinci ekonomi paketi, altıncı ekonomi paketi, osu bosu, sonra paket oldu. Yani ee, ve yani onun yaptığı işler yüzünden birazcık da böyle ama tamamen de onu suçlamak doğru mu sence? Çünkü daha beteri geldi biliyorsun.
Vallahi işte dediğin gibi bir jenerasyona şeyi öğretti ya.
<laughs>
Yani nasıl sunum yapılmamalıyı öğretti. Bence o açıdan iyi yani. İyi bir kazanım oldu.
Evet, evet.
Ama şey yani sorumlu yani sorumlunun sorumlu belli aslında.
Evet.
Ee, sadece hani değişiyor. Sadece görevdekiler değişiyor. Sorumlu belli.
Sorumlu belli, evet.
Yani böyle bir şeyle ihracatla e, böyle bir kalkındırma modeli var ama ne kadar işe yarıyor bilmiyorum. Aslında işe yaramı- yaramadığı da ortada aslında. Yani ihracat yaparak e, ülkeye döviz sokma gibi bir durum var yani.
Yani maalesef maalesef onu şöyle eleştiriyorum ben. Ee, yani bu kadar e, Nasıl söyleyeyim, kabiliyetli iş gücü olan bir millet, bir ülke yi anca bu kadar ters çevirebilirdin. Yani şu anda işte ucuz işçi, hani göçmenler ucuz işçi, biz bile ucuz işçiyiz yani düşündüğün zaman. Yani aldığın maaşı bir dolara falan vurduğun zaman rezillik çıkıyor.
Tabii tabii.
Ha niye dolara vurayım aldığım maaşı?
Komedi.
E çünkü yani biz öyle eğitilen bir gençliğiz abi. Yani dışarıdakilerle e, biraz da bu Atatürk'ün de hani Avrupa'yla yarışmak için eğitilmiş bir jenerasyonu satırla doğradılar yani. Öyle söyleyeyim sana. Satırla doğradılar.
Yani ya işte o dediğin şey önemli. Hani niye dolara çeviriyoruz? Çünkü ya her şey dolarla. Yani senin ürettiğin yerel şey bile dolarla. Yani dolar yükseldiği zaman veya işte aslında tam tabiriyle Türk lirası değer kaybettiği zaman ne oluyor? Yumurta bile üretirken yumurta düşünsen bir tavuğun olsun.
Tabii tabii.
Yumurta yumurta yemini sen dışarıdan alıyorsun. Yumurta yemini dışarıdan aldığın için senin aldığın yumurta bile pahalılaşıyor.
Maalesef.
Bir de yani şey kafası saçma. İhracatla sen dışarı mal satıp dolar sokmayı düşünüyorsun ama ihracat nedir? Senin ülkende bir şey üretiyorsun. Ne mesela?
Evet.
İşte tornavida. <laughs> Tornavida üretiyorsun ama bu tornavidanın şu plastiği bilmem nesi cartı curtu ham maddeyi sen dışarıdan alıyorsun.
Tabii tabii. Yani o, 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 o en basit örneği.
Dışarıdan alıp burada üretip dışarı satıyorsun.
O en basit örneği. Ama değişmiyor.
Gene bir şey değişmiyor yani.
Maalesef o, o, o şey hep vardı zaten. Alp. Yani o bağımlılığı Türkiye'nin, yani dünyanın bir parçasıysan o bağımlılığın olacak. Burada strateji olarak o ilk dediğin e, hani bilerek düşürme, artık bilerek arttırmaya giriyor bu yani on civarlarına. Normal bir artış değil bu. Kesinlikle normal bir artış değil.
Tabii tabii yok işte bazı ekonomistler ha, söyle abi.
Hatta bugün bugün saraydan da bir açıklama yapılmış işte efendim enflasyon faizin neden sebebidir falan böyle. İşte ihracat odaklı dediğin gibi şey ama yani ihracat yapabilmemiz için bile dolara bağlıyız. Senin dediğin yerden geliyor. Yani bizim o tornavidayı Türk tornavidası yapmamız için bile dolara bağlıyız. Yani burada anlamadıkları şey bu. Yani ham madde dediğin gibi çok önemli. Ama bunlardan en önemlisi yani bir ülkenin ihracatını arttırabilmek için bu bahsettiğim kabiliyetli, liyakatli insanlara ihtiyacım var ki yüksek katma değer koyabil işin içine. Şimdi bunların tamamını satırdan geçirmişsin.